Allah'ım su buz gibi, çok güzel.
Bakalım ara. Hoş geldiniz. Şimdi biz bugün kıvırcık saça keratin uygulamayı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bir bonus kafa şu anda ıslak olduğu için bu şekilde. Evet, şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Şampuanıyla saçı bir güzel yıkıyoruz. Hafif nemine suyunu aldıktan sonra havluyla. Ee, ilk aşamada keratinimizi uygulayacağız. Keratinimizi uygulamaya başlayalım. Saçın her yerine bolca keratini sürüyoruz önce. Dediğim gibi hafif nemli olacak saç. Ürünün özel kendi şampuanıyla yıkadık. Saç diplerine bir santim kala dipten uca doğru ürünümüzü uyguluyoruz. Kıvırcık bir saç olduğu için bol bol uygulayalım ki işlemimiz verimli olsun. Arkadaşlar bu aynı zamanda e, keratin de yüklüyor saça. Bakım e, ürünüdür de aynı zamanda. Ama ne kadar da olursa olsun kimyasal yok desek de var. Yani ister istemez. Bunu size belirteyim. Tabii bunu kullanmanın kuralları var. İlk önce saçı uyguladıktan sonra bir iki gün yıkanmaması lazım. Kulak arkası falan yapılmaması lazım iz kalmasın diye.
Çünkü düz fön çekeceğimiz için iz kalmasın diye bunlara uymamız lazım. Saç dipleri terlerse kurulayıp düzleştiriciyle tekrar geçmek lazım. Yani bu kurallara uyulduğu zaman çok sağlıklı bir fönümüz ortaya çıkar ve bundan sonra da rahatlıkla en az dört beş ay kullanabilir. Tabii ki bazı izleyicilerimiz soruyor. Diyor ki dipten çıkan saçlarımız ne olacak? Tabii ki dipten uzadıkça dip saçları yine aynı şekilde kıvırcık olarak uzayacak. Bolca göründüğü gibi sürüyoruz. Bakın dip uç komple keratinimizi sürdük. Şimdi bir on beş yirmi dakika, yarım saat arası bekleteceğiz. Bonek geçireceğim kafaya, kafasına, saçlarına. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok hafif böyle e, ısı veriyoruz çalışması için. beş dakika aralıklarla gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi işte uyguladık ve yarım saat bekledik. Şimdi fön makinesiyle e, saçı kurutuyoruz. Bir güzel. Evet arkadaşlar, şimdi e, fön makinesiyle biraz kuruttuktan sonra normal e, fön fırçası değil de böyle bir fırçayla gördüğünüz gibi saçı e, fönlemeye başladık. Fönledikten sonra zaten düzleştiriciyle arkadaşlar şimdi de fönden sonra göründüğü gibi düzleştiriciyle üzerinden dört beş defa Güzelce geçiyoruz. Fönümüz bitti. Düzleştiriciyle çok hafif uçlarının kırıklarını çok hafif hemencik temizliyoruz ki daha sağlıklı. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi. Dediğim gibi birkaç gün yıkanmaması lazım. Sonra dipleri nemlenirse, terlersen fön makinesiyle kurutulması lazım. Tekrar üzerinden düzleştiriciye geçilmesi lazım. Kulak arkası falan yapmaman gerekiyor birkaç gün. Ee, o şekilde kullanman gerekiyor iz olmasın diye. Bağlamak, at kuyruğu gibi bağlamak falan olmaması lazım ki sağlıklı bir fönümüz olsun. İşte arkadaşlar pırıl pırıl. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka zaman yine e, videolarla karşınıza geleceğim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.